Herkese merhaba. Yine süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümünde neler olacak? Demir ölüyor mu? Demir diziden ayrılıyor mu? Kaya ve Zerrin'i bekleyen tehlikeli olaylar neler? Kaya ve Zerrin'in bebeklerine bir şey olacak mı? Boran, Cihan'ın söylediklerinden sonra ne yapacak? Cihan ve Alya'yı bekleyen büyük tehlikeler neler? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Uzak Şehir sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videomuza geçmeden önce Kaya ve Zerrin'in mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin bakalım. Kimler onların mutluluğunu istiyor? Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde Boran'ın yaptığı tüm pis işler bir bir ortaya çıkacak. Geçmişte yaptığı karanlık olaylar gün yüzüne çıkacak ve Bulgarlar, Boran'dan intikam almak için diziye dahil olacak. Süleyman Baybars olayıyla ilgili gerçeklerin anlatılandan çok farklı olduğu anlaşılacak. Süleyman Baybars'ın bambaşka bir şekilde öldüğü ortaya çıkacak. Tüm bu gerçekler açığa çıktıktan sonra, Boran'ın gerçek yüzünü herkes görecek. Herkes Boran'a karşı dururken, ECM bu durumu fırsata çevirecek ve Boran'ı kendi tarafına çekmeyi başaracak. Boran'ın Ecm'in tarafına geçmesiyle Alya ve Cihan için çok kötü günler başlayacak. Boran yaşadıklarının bedelini Cihan'a ödetmek isteyecek ve onu öldürmek için harekete geçecek. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde vedalar da yaşanacak. İlk veda eden karakter İpek olacak. İpek yaptığı hatalarla kendi sonunu hazırlayacak ve çok kötü bir şekilde diziden ayrılacak. Kaya, kendilerini ihbar eden ve Demir'e her şeyi söyleyen kişinin İpek olduğunu öğrendiğinde ortalık karışacak. Kaya ve İpek arasında çok kötü olaylar yaşanacak ve İpek Mardin'den gidecek. İpek'in Mardin'den ayrılmasıyla birlikte onunla ilgili tüm olaylar da tamamen sona erecek. Uzak Şehir dizisinin merakla beklenen 44.
Bölüm tanıtımı yayınlandı.
Tanıtıma baktığımızda yine bizi merakta bırakan olayların yaşanacağını görüyoruz. Bir tarafta Kaya ve Zerrin'in yaşayacakları, diğer tarafta Alya ve Cihan'ın başına gelecekler dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Kaya ve Zerrin'in başına ne geleceği büyük merak konusuyken, Cihan'ın yapacakları sürpriz gelişmelere yol açacak. Aynı zamanda Boran'ın yapacağı kötülükler, dizinin dengesini tamamen bozacak. Yeni bölümlerde sürprizler bitmeyecek. Diziden ayrılan karakterler olduğu gibi, diziye yepyeni karakterler de katılacak. 44. bölüm tanıtımında Demir'in Kaya'ya zarar vermediğini, Zerrin'i alıp götürdüğünü görüyoruz. Devamında Kaya'nın Demir'in peşine düştüğünü ve Demir'in kaza geçirdiğini izliyoruz. Yanan arabanın içinde Demir bırakılacak mı? Cihan ve Kaya onu kurtaracak mı sorusu büyük merak konusu oluyor. Yeni bölümlerde izleyicileri sevindiren gelişmeler de olacak. Kazanan taraf Kaya ve Zerrin olacak. Kaya ve Zerrin'in kavuşmasını kesin olarak göreceğiz ve bebeklerine hiçbir şey olmayacak. Kaya ve Zerrin'in bebekleri dünyaya gelecek. Bu dizide yaşanan en güzel anlardan biri olacak.
Gelelim en çok merak edilen soruya. Demir ölüyor mu? Demir Uzak Şehir dizisinden ayrılıyor mu? Araba patladığında Demir içeride miydi? Yoksa Cihan ve Kaya son anda kurtardı mı? Aslında Kaya, Demir'in arabadan çıkarılmasını istemeyecek ama Cihan buna engel olacak ve Demir'i son anda kurtaracak. Demir kesinlikle ölmeyecek ve diziden ayrılmayacak. İyileşecek ve yeniden ayağa kalkacak. Ancak Demir iyileştikten sonra bu kez Cihan devreye girecek. Demir'e baskı yaparak Zerrin'den ayrılmasını isteyecek. Bu süreçte Demir ve Cihan arasında sürpriz gelişmeler yaşanacak. Cihan'ın hamleleri Demir ve Zerrin'in boşanmasına yol açacak. İlerleyen bölümlerde ise Kaya ve Zerrin'in düğününü izleyeceğiz. Yeni bölümde Cihan, Boran'a artık Alya'nın benim helalim olduğunu söyleyecek. Bu sözler Boran'ı kıskançlık krizine sokacak. Önce Alya'nın kaldığı yere gidecek. Ardından Alya ve Cihan arasındaki yakınlığı gördükten sonra ikisini de öldürmek isteyecek. Yeni bölümlerde Cihan ve Alya vurulacak. Bu olayın ardından dizide büyük sürprizler yaşanacak. Boran'ın yaptıkları Cihan ve Alya'nın başına çok kötü olaylar getirecek. Ama ikisi de kesinlikle diziden ayrılmayacak. Sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde yılbaşı tatilinden sonra Alya'nın öleceği ve diziden ayrılacağı yönünde haberler çıktı. Bu haberler kesinlikle doğru değil.
Alya diziden ayrılmayacak.
Alya'nın diziden ayrılmasını istemiyorsanız, videomuzu beğenerek desteğinizi gösterebilirsiniz. Kanal D'nin rekortmen dizisi Uzak Şehir'de Alya ve Cihan'ın romantik gecesinin yankıları sürüyor. O gecenin ardından Cihan'ın Alya'yı başka bir konağa yerleştirme kararı Sadakat'in dikkatini çekiyor. Sadakat soluğu Alya'nın karşısında alıyor. İkili arasında sert bir hesaplaşma yaşanıyor. Sadakat, Alya'yı Cihan'ın kanına girmekle suçluyor. Alya ise, evet, biz karı kocayız diyerek her zamanki gibi aşkının arkasında dimdik duruyor. Bu ve buna benzer daha fazla video için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.